Evet, beşinci bölümden herkese merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neler yapmışız önce bir onu kontrol edelim. Kariyerde yüzde otuz üçteyiz. Ee, bakalım dergi yirmi dergiden sekizini halletmişiz. on tane D V'den de üçünü halletmişiz. Bunun haricinde dördüncü stage'deyiz. dördüncü bölümdeyiz. Ee, dünya eventinde otuzda on beş yapmışız. Yani genel yarışlardan. üç tane sponsor eventi varmış. Hiç yapmamışız. Bir tane U R L'ye geçmişiz. Onun haricinde de üç tane D V D var. Hala yapmamışız. D V D'ler için dört beş altı yıldız istiyor. Şurada bir yıldız var. Onlar sponsor oluyor büyük bir ihtimal. O yüzden hemen onu bir halledelim. Bakalım bizi nereye gönderecek. G P S'le gitmeme gerek var mıymış? Yokmuş. Direkt devam edelim. Bir an önce oyunu bitirmek istiyorum çünkü bundan sonra Most Wanted'a geçeceğim. Bundan sonra Most Wanted mı çıkıyordu ya? Büyük bir ihtimal Most Wanted, ona geçeceğim, onu bitireceğim. O da çok güzel bir oyun. O bundan daha iyi hatta. Hani polis modu falan da var onda. Farklı farklı modlar var. Daha iyi. Bunda sadece yarışıyoruz sürekli. Bunda biraz daha farklı olaylar var. Daha iyi oluyor. Ondan sonra karbon var. Yani Need for Speed serisinde olabildiğince hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. Videoları çok uzun tutmak istemiyorum da bir şekilde yine uzuyor. Olabildiğince kısa yapmaya çalışacağım bundan sonra. Çünkü çok uzun videolar çok izlenmiyor zaten. Hem de sıkmaya başlıyor bir zaman sonra. Her yarışı çekmeyeceğim yani anlayacağınız. Bundan sonra şeyleri çekerim büyük bir ihtimal. U R L yarışlarını. Böyle işte sponsor için fotoğraf çekimine falan gidiyorum ya. Kısa kısa onlara falan gösteririm. Çünkü her yarışı çekmeye kalksak bu sefer de aşırı uzun sürüyor. Son attığım video kırk dakika mı ne? Kimse o kadar zaman izleyemiyor zaten. İzlemez de. Ben de izlemem. Maksimum on dakikalık bir video yapmam lazım. Ona göre bir ayar çekeceğim. Böyle iyi ya. Böyle yapalım. Güzel. Evet, şimdi hazır gelmişken bir şurada bir yarış serisi var. Hemen onları hızlı hızlı yapalım. Evet, bir sprint yarışına geldik. Uzun bir yarış. Ah be, az daha geçiyordum ya. Bu arkadaş. Neyse.
Herife bak, üzerime çıkacak lan. Sen nereye gidiyorsun ya? Oh, evet, yarışı kazandık. Şimdi bir circuit yarışı var. Aa, iyi. Küçüğe benziyor. Son tura giriş yaptık. Bir tanesi arkamda çok yakın. Ve şu an beni geçiyor olabilir. İşte böyle hatalar yüzünden sürekli kaybediyorum yarışları. Oh. Cilası oldu üzerime. İyi. İşler zorlaştı. Yetişebilecek miyim? Bilmiyorum. Oo. Az daha gidiyordum ha. Abi çok hızlı gidiyor ya. Yetişemeyebilirim. Yetişemedim. Of of. Şu arabalara çarpmasak. Evet, son tura tekrar giriş yapıyoruz. Bu sefer hatasız bitirmek istiyorum. Derken hemen bir hata geldi. Kafadan girmeyeyim de bir arabaya. Gerisi sıkıntı değil. Biri çok yakın bana. Hemen dibimde. Ama bu sefer, bu sefer yok. Bu sefer geçtik abi, yok. Güzel. Bu yarıştan da kurtulduk. Şimdi sıradaki yarış. Evet, dağdan aşağıya bir drift atacakmışız. Atalım. Birinci yüz elli bin atmış. Abi başım dönüyor lan benim böyle. Bu ne? Kamera niye bu kadar oynak? Abi adamlar yüz elli bin yapmış. Biz daha... Oh, doksan yedi bin ne ya? yüz elli bin diyor amına koyayım.
Ah, yüz altmış iki binle birinciliği aldık. Şimdi diğer drift'e gidelim bakalım orada nasıl olacak. Hmm, bu sefer piste gireceğiz. Girelim. Üçüncü bitirebildim ya. Yine üçüncü bitirdim ya. Sonunda birçok denemeden sonra kazandık. Aslında kendime eziyet ediyorum. Gidip araba alsam çoktan bunları geçerim de. Neyse olsun. Şu yarışları bir yapayım. Şimdi önünde bir tane daha drift var galiba, değil mi? Aynen. Onu da bir yapalım bakalım. Yine bir dağdan iniş. Bu sefer. Çok iyi. Direkt yarışı bitirmeye oynayacağım. Hiç uğraşmayacağım. Bu dağdaki yarışları çok sevmiyorum ya. Bas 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 bas. Nereye gidiyorsun lan? Üf, İyice mayıştım ya. Aşırı sıcak var. Nem var. Koltukta zor oturuyorum resmen. Abi son dakika kaza mı yapılır ya? Amına koyayım, son viraja giriyorsun. Son viraja girerken kaza yapıyorsun. Böyle saçma şey mi olur ya? Allah'tan nosunu tutuyorum da. Yarışı vermiyorum. Bu ne ya? Şimdi oralara doğru iki tane yarış var aslında. Onları da yapsam aradan çıkar. Biri street yarışı, biri sprint yarışı. En azından buradaki yarışlar aradan çıkmış olur değil mi?
Oh be, ışıkları biraz düzelttim. Bu ne ya? Gözümüzü yoruyor. Şöyle renkler biraz daha kendine geldi ha. Bak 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 bak. Ulan var ya, uçarak bitirecektim ya. Tüh. Adam beni geçti. Neyse. Bir daha yaparız. Uçarak bitiriyordum ama az daha. Adam beni geçmeseydi uçarak bitirecektim. Oh, sonunda kaza yapmadan bitirebildik. Böylece dağdaki bütün yarışlar bitmiş oldu. Şimdi şuradan şöyle bir devam edelim bakalım ne var. Ee, bir yıldız var, çok uzak, geç. Şurada yakındaki yıldıza gidebiliriz. U R L yarışları birikmiş. bir, iki, üç, dört tane U R L yarışı var. Kocaman yol. Bir kenardan geç git işte amına koyayım. Ben de malım ya. Yok benim de elimin ayarı yok ki amına koyayım. Ulan ya, ulan ya. Oğlum şaka gibisin ya. Evet, odaklanınca kazanılıyormuş. Evet, bunu hallettik. Şimdi U R L yarışlarına girelim artık. U R L yarışlarını yapalım ki yeni arabalar açılsın. Hadi bakalım. Ne oldu Rachel ya?
Down out there can do anything. Check it out. Their boss, Caleb, been working backroom deals trying to take control.
Anlaşma var, para var.
Sponsors do everything through me, and I stand to lose big time, but you, you stand to lose even more. If he wins, he'll change everything.
Her şey diyor değişecek diyor.
With the history the two of you have, you can forget about racing anywhere in Bayview.
You ever again. But if you keep winning and scoring all them sponsors, he won't have anyone to turn to. They'll kick him to the curb. Just remember, you have to keep winning.
Sadece kazanmayı hatırla falan dedi. Tamam yavrum, sakin ol. Halledeceğiz. Mafyalarla kapışıyorum ya. O ne yapıyor la? Kendi kendine kaza yaptı herif. Ne oldu? Komaya mı girdin? Kalp krizi mi geçirdin? Direksiyon başında ne yaptın amına koyayım? Oğlum bu araba manyak lan. Her turda aynı yerde kaza yapıyor. U R L yarışını bitirdik.
Hay James ananı sikeyim ya. Evet, bir U R L yarışı daha bitti. Şimdi diğer iki tane var havalimanının orada. Oraya gideceğim. Gidelim. Bakalım bunu tek seferde bitirebilecek miyiz? Sen az önce bana mı çarpmıştın ya? Ha? Sen hayırdır oğlum?
İlk yarışı hallettik. Bundan sonra bir yarış daha vardır muhtemelen. Aynen. Oh be. Zor yarıştı ama hallettik. Bayağı zorlandım. Bir tane daha mı var? Yeter be kardeşim ya. Bunda ikinci olduk ya. Neyse üç yarışın ikisini kazandım. Büyük bir ihtimal birinciyimdir. Aynen birinciyim. Oh. Kaç tane U R L yarış oldu ya? Bir tane daha mı var? beş tur mu? Amına koyayım. Oha ya. Yap üç tur geç işte ya. Amına koyacağım.
Oğlum bu ne amına, herkes birbirine vurup duruyor. Evet, son tura girerken birinciyiz. Zar zor ayakta tutuyorum arabayı. Vallahi yollar çok kötü. Peşimdeler, sürekli geçiyorlar. İnşallah kazanırım. Üçüncü bitirebildim. Çok zordu yarış ya. Bu, bu arabayla olmaz. Bu araba bu yarışların, bu pistin arabası değil. Ne yapalım biliyor musunuz? Artık biz bir araba bakmaya başlayalım. G T O gelmiş, Pontiac. Mitsubishi üç bin G T mi? Infiniti G otuz beş.
R X sekiz var. T T var. Şimdi en hızlı araba Mitsubishi üç bin G T, tamam mı? R X sekiz T T. Peki acceleration, bu hızlanma oluyor galiba. Abi üç bin G T. Şu an piyasadaki en iyi araba üç bin G T alacağız. Hayırlı uğurlu olsun Mitsubishi üç bin G T. Şimdi birinciyi takınca hızlanmam daha hızlı artıyor. İkinciyi takınca hızlanmam düşüyor. Yani bunları kurunca daha da hızlanıyor. O zaman hepsini birden alacağız. Parça parça değil, hepsini almamız lazım. Arabanın içini doldurduk. Mermi gibi oldu araba. Mermi. Yavrum bak ses nasıl değişmiş. O zaman bir deneme yapalım. Araba dönmüyor açıkçası, onu söyleyeyim. Niye bilmiyorum. Alışkın da değilim arabaya. Daha yeni yeni alışıyorum. Oo, sen nereden çıktın ya? Ucuz yırttık ha. Son anda kazandık. Yani araba gidiyor. Gidişinde sıkıntı yok da virajlara gidemiyorum arabayla. Dönemiyorum arabayla. Belki alışkın olmadığım içindir. Sonuç olarak yine de aldık bu arabayı. Bunu bir şekilde yapacağız. Şimdi bu bölümlük bu kadar olsun. Bayağı uzun oldu zaten. Bunu kısaltmam da uzun sürecek. Ee, bir dahaki bölümde görüşürüz.